Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Twitter hesabından yaptığı yüz yüze eğitim açıklamasında dünyadaki eğitimin son durumuna ilişkin bir tablo paylaştı arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Bakan Selçuk, vaka sayılarına göre okulların açık olduğu bir grafik çizimine yer verdi. Grafikte Türkiye'de okulların kısmen açık olduğu görülüyor. Fransa, İspanya, Belçika, Avustralya, Japonya, Rusya, Finlandiya ve Ukrayna'da okulların tamamen açık olduğu bilgisi de grafikte yer alıyor arkadaşlar. Ee, şimdi Ziya Selçuk'un konuşmasına bakalım. Salgını tüm dünya ile birlikte yaşıyoruz ve dünya çocukları eğitimde benzer süreçlerden geçiyor. Dünyayı yakından takip ediyoruz. Bizim hedeflerimiz de okullar tamamen açık ve çocuklarımız güvenle eğitime devam ediyor diyebilmek. Başarabilmek elimizde, sorumluluk hepimizde diye bir konuşmada bulunmuş arkadaşlar. Arkadaşlarım bu şekilde kanalıma abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.